Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok çok mükemmelim. Çok iyiyim. Çünkü arkadaşlar bugün efsanevi bir sunucuya giriş yaptım. Bu sunucuda gördüğünüz gibi benim base'im özel. Kıpkırmızı ve bu base'in yetenekleri var. Diyeceksiniz ki Samet abi sallamaya, bu base'in ne yeteneği var ki diyeceksiniz. Biliyorum arkadaşlar, yorumlarınızı tahmin edebiliyorum. Ama şimdi sizlere bu yeteneği göstereceğim. Bakın base'imde tralala tralala tung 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 sahur var. Biri Secret, birisi Braingot ve bu iki karakteri birleştireceğimizi söylesem kombin yapacağız, kombin. İşte arkadaşlar elime alıyorum tung tung sahuru ve yeni kombinimiz bunların ikisinden bakalım ne geliyor? Ah, ne oldu? Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar resmen Tralala ile Tung Tung Sahur'u çocukluğuna, yani bebekliğine döndürdüm. İkisi eskiden çok iyi bir kankalarmış arkadaşlar. Baksanıza. Bebek Tralala ve bebek Tung Tung Sahur. Verdikleri parada 24 milyon oldu. Bak bak parama bakın, parama bakın. Bu arada videoya fakir başlamamıştım. 5 milyon param vardı. Şu an 6 milyon param oldu. Ama bugünkü challenge'ımız çok zor. 1T değil, 2T değil, 10T değil, 100T hiç değil. Amacım 500 trilyon para yapmak. Evet arkadaşlar, daha önce yapmadım. Hiçbir zaman denemediğim bir challenge yapacağız. Çünkü bu base'im çok güzel karakterler oluşturuyor. Bakalım yeni karakterleri birleştirince neler olacak. Ama buradaki dandik karakterleri birleştirirsek güzel bir şeyler olmaz. O yüzden arkadaşlar hemen mağazaya giriyorum ve buradan sunucu şansını 2x yapacağız. Robux harcayalım ki güzel karakterler gelsin, değil mi? Sizlerle beraber de hep beraber eğlenelim. Evet, 2x'i aldım ve sağ altta gördüğünüz gibi yeşil ışığımız yandı. Yeşil ışık yandığına göre 15 dakika boyunca 2x şansımız var demektir. Kanka sen nesin? Turlimara Turliçina. Epic. Yok arkadaşlar bu olmaz. Pipi Kiwi. Bu hiç olmaz. Trippi Troppi Diamond. Acaba bunu yapsak mı? Vallahi arkadaşlar çok düşündüm. Karar verdim, ben bunu alıyorum. Aa, bu lastik kurbağayı da arkasına alalım. Bence bunların ikisinden güzel bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bunda Diamond mutasyonu var arkadaşlar. Diamond mutasyon demek bize 2 kat 3 kat daha fazla para demek. <laughs> Zekiyim değil mi? Zekiyim. Hadi bakalım. Kurbağa ile balık. Bakalım bunların çocukları ne olacak? Hop, şöyle yaklaşmam lazım. Şöyle içine girelim. Tuna, bugün yılbaşı. Mutluluk dağıtıyoruz.
Nasıl yani? Hediyeler gerçekten mutlu eder mi?
Tabii ki eder.
Yılbaşı hediyem mi? Bu benim için mi? Çok teşekkürler.
Paylaşmak kalbi büyütür. Aferin evladım.
Gerçek hayatta da bu hediyeler var.
Mükemmel gözüküyor.
Peluş, çanta, puzzle, tişört. Yılbaşında çocukları mutlu etmek isterseniz sametparlak.com.tr'ye girin, en güzel hediyenizi seçin.
Kargo bedava.
Ha, o ne oldu, ne oldu? Oo arkadaşlar bu ne? Bisiklet var altında. Bisiklet değil bu tekerlek arkadaşlar. Bunun adını bilmiyorum. Bu bir sirkte cambazların kullandığı bir alet. Ama bizim karakterimiz balık arkadaşlar. <laughs> Bu küçük balık büyümüş. Balonları olmuş arkadaşlar. Üstünde balonlar da var. 1, 2, 3 tane balonu var. Ve bu karakterimizin adı Fishino Clonino. 23 milyonda para veriyor. Çok iyi be. Los Bros'la beraber bana çok iyi para kazandırıyorlar. 16 milyon paraya ulaştım bile. Daha videonun başındayız ve 16 milyon param oldu. Hayal etsiniz arkadaşlar. Buraya daha bir sürü brainrotlar gelecek. Ve bu gelen brainrotlar bana ne kadar çok para kazandıracak. Ayrıca diğer brainrotları birleştirip yeni çıkacak brainrotları çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız videonun sonuna kadar izleyin ve bütün karakterleri görün arkadaşlar. Şimdi ne alsak? Yorumlara bakıyorum. Evet, Ahmet demiş ki Samet abi Sivine Bombardino sakın alma. Niye almayayım la bunu? Çünkü bu küçük bir domuzcuk herhalde. Tamam, bunu almayayım arkadaşlar. Neyi alayım? Siz söyleyin. Yorumlara yazın. Dirili Lila'yı alayım mı? Bu küçük filciyi büyütebiliriz. Tamam arkadaşlar, al demişsiniz. Bu ne oğlum, ne kadar çok Dirili Lila var. Gelin lan. Gelin beyzime. Boş boş geziyorsunuz. Bir tane daha var, alayım mı arkadaşlar? 3 tane. Yok, 3 tane olmaz ya. 2 tane alalım. 2 tane fili birleştirirsek kocaman bir fil olabilir. Yani bu hayal ediyorum arkadaşlar. Bilirsiniz. Hayatta hayal etmeden hiçbir şey olmaz. Ben de hayal ediyorum yani. 2 tane fili birleştirmeyi hayal ediyorum. Sonrasında gerçekte ne çıkacak hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Güzel filimiz. Şöyle yaklaş yaklaş. Birleş, kombinleş. Ne oldu, ne oldu? Koca fil. Oh, filimiz büyümüş. Peki bu Cocofanto Elefanto Brain Rot God mı? Aman. Arkadaşlar böyle iki tane mükemmel secret'ımız varken bu Brain Rot bu base'e yakışmadı. Ben açıkçası Strawberry Elephant falan bekliyordum da çok mu iddialı? İki tane minik fil Strawberry Elephant olmuyormuş. Neyse, en azından Cocofanto Elephant oldu. Brain God 17K para veriyor. Yalnız ben bu parayla 500 TL'ye ulaşamam ki. 500 TL için çok emek harcamamız gerekiyor arkadaşlar. Ne demişler? Emek olmadan yemek olmazmış. 28 milyon paramı yaptım. 30 milyona az kaldı. Neyse arkadaşlar, bunlar çalışsın. Ben daha iyi karakterleri birleştireyim ve kombinleyeyim. Base'im şenlensin biraz ya. Arkadaşlar banttan gelen karakterleri pek beğenmedim ben. 2x şans aldım. 8 dakika hala süremiz var ama buradan gelmeye devam etsin. Böyle Brain God, mistik karakterler gelirse alırız. Ama şu an göremiyorum yani, hiç gelmedi. Ben de şöyle bir şey yapacağım. Mağazaya gireceğim ve Mystic Lucky Block alacağım 175 Robux'a. Buradan da 175 Robux'a bir tane Mystic Lucky Block'umuzu aldık ve geldi. Arkadaşlar sizce ne çıkacak? Bence kesin bu karpuzlardan birisi çıkacak. Karpuz çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Bakalım karpuzumuz yok. Fotoğrafçı geldi. Karga kalk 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 karga. Ulan seni gidi karga. Kargayla neyi birleştirelim arkadaşlar? Bir sürü karakterimiz var. Karga uçan bir karakter biliyorsunuz. Ve buradan hocamızı fare Tim Cheese'i birleştirelim mi? Common arkadaşlar ama bakalım neler olacak. Bence bunlar ikisi de gözlüklü. <laughs> Gözlük birleşmesi fena bir şey olabilir arkadaşlar. Oğlum çok merak ediyorum. Biri fotoğrafçı, biri öğretmen. Yani ikisi de böyle iş adamı gibi, bak dedektif gibi. İkisi de elleri cebinde. Oğlum sizden var ya fena bir şey bekliyorum. Kombin yapalım sizden. Yeni kombinimiz. Ve kombin gelsin. Oldu mu, oldu mu? O, bu ne böyle? Vay! Gözlüğe bakın arkadaşlar. Tek gözlüğü kalmış. Ve bu Extinct Matteo olmuş. Secret bir karakter. 625k para veriyor. Arkadaşlar bunlar olmaz ya. 625k ile yapamayız. Bize şöyle 10 milyon 20 milyon para veren karakterler lazım. O yüzden benim aklımda bir tane daha şey var. Mağazaya gelip bu sefer Brain Rot God Lucky Block alacağım. Buradan arkadaşlar çünkü çok daha iyi karakterler çıkıyor. Ve bu sefer eminim ki 10 milyon 20 milyonluk efsane bir karakter yapabileceğiz. Yalnız ben Orcalero çıkartmak istiyorum. Orcalero isterim. Bak Orcalero gelmezse satarım arkadaşlar. Oğlum daha iyisi geldi. Mastodontico Telepontono. O zaman bunu mu yapsak? Vallahi bunu yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bununla neyi? Lan ne oluyor oğlum? Havada bir sopa geziyor arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Aa, cinler mi bastı? Oğlum gel lan buraya. Gel lan buraya. Cinler var. Sunucuda cinler var. Semih. Vallahi kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Siz de gördünüz mü? Bizim güzel bir karakterle kombin yapmamız lazım. Televizyonumuz çok iyi arkadaşlar. Brain God. Aa, Rare Free Golf. Arkadaşlar yılbaşı yılbaşı. Tamam. Bu yılbaşına özel gelen karakterlerden kurbağamız. Televizyonla bu yılbaşı karakterini birleştirirsek güzel bir kombin yapabileceğimizi düşünüyorum. Evet. Bugün ne giysem? Kombinim çok güzel. Şöyle yaklaşıyorum ve ikisini yılbaşı ile televizyonu birleştir kombinle. Ay ne oluyor? Ne oluyor bu? Kıpkırmızı bir şey olmuş. Allah! Allah! Vay! Arkadaşlar yılbaşına özel televizyonumuz şömineye dönüşmüş. <laughs> Ve ayağında hediye kutusu sektiriyor. Diğer televizyon dünya sektiriyordu. Bu ise hediye kutusu. Galiba bize yılbaşı hediyesi getirmiş ya. Keşke bunun içini açabilsek arkadaşlar. Yılbaşı hediyesini çok severim. Sizler de yılbaşı hediyesini sever misiniz arkadaşlar? Birbirinize yılbaşı hediyesi almak aranızdaki sevgiyi güçlendirir. O yüzden ben de size yılbaşı hediyesi vereceğim. Değil mi? Arkadaşlar şöyle biliyorsunuz ki sametparlak.com.tr'de peluş oyuncaklarımız, puzzle'larımız, tişörtlerimiz var. Ben de sizlere yılbaşı hediyesi olması için kargo ücretini Bedava yapıyorum. Evet, sadece yılbaşına özel yaptık bunu. Ayrıca 100 TL indirimde kullanabiliyorsunuz. Hemen sametparlak.com.tr'ye girip siz de hediyenizi alabilirsiniz. Ve hediye paketi yapıp yılbaşına yetiştiririz arkadaşlar. Siparişlerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, yeni karakterimi de aldıysam bu da benim yılbaşı hediyem oldu. Çok güzel oldu. 65 milyon da param oldu. Umarım sizler de mutlu olursunuz arkadaşlar. Fotoğraflarınızı bana gönderin. Eğer ki alırsanız fotoğraf çekilip Instagram'dan yollayın bana. Ben de paylaşayım. Şimdi daha iyi karakterleri birleştirmemiz lazım arkadaşlar. 100 milyon az kaldı. Ama mağazaya gireceğim. Şansımı arttıracağım. Son bir dakikamız kalmıştı. Bitmeden server lock'ını 4x yapıyorum. 4x de değil arkadaşlar. Böyle kalmayacağım. Maksimum şans. 15 dakika daha ekliyorum. 1000 Robux daha. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar etrafa bakın. <laughs> İşte yılbaşı eventi başlıyor. Tup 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 tup. Semi beni duydu galiba. Etraftan şekerler de toplayabiliyoruz arkadaşlar böyle. Artı 4 falan yazıyor. Nerede şeker? Nerede şeker? Evet arkadaşlar, şeker görürseniz söyleyin bana. Şeker var mı? Şeker var mı? Oğlum bayağı bir şans aldım. Event başladı. Güzel karakter <gasps> geldi. Legendary Ballerina Cappuccina Assassina. Arkadaşlar bunu aldım. <gasps> Ne? Secret mı? Gerçekten çok şansım arttı. Bayağı da güzel karakterler geliyor. Arkadaşlar Lavakka Saturno. Bunu da alalım. Ballerina geldi. Ne oluyor? Bir tane daha Tralala geldi. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Tralala. Tralala. Hatta o Tralalita arkadaşlar. Böyle alalım. 3 tane karakter aldık. Şekerlerimizi de topladık. Gelin beyzime, gelin beyzime. Şimdi bunlardan nasıl bir kombin yapalım? 3 tane karakterimiz var arkadaşlar. İstediğimizi seçebiliriz. Benim aklıma şöyle bir şey geldi arkadaşlar. Los Bros gibi küçük kankiler yapabiliriz. Ben de şunu biliyorum. Lavakka Saturna'yı kenara alacağım. Çünkü yine Bros kankiler, kız kankiler var burada. Tralalita ile Ballerina kanki arkadaşlar. Ama bunlar kız kankiler. Yan yana aldım ve hatta şunu yan yana da almayacağım. Kombinleyeceğim. Hadi bakalım kankiler. Sizleri birleştiriyorum. Bum. Oldu mu? Oldu. Arkadaşlar şuraya baksanıza 17.5 milyon para veriyor. Bunları diğer kankilerle yan yana koyacağım. Şöyle yapalım. Evet, ilk önce buraya alıyorum. Ondan sonra bununla da diğerini değiştiriyorum. Bakın arkadaşlar, kankileri, dörtlü kankileri yan yana koydum. Bayağı da şekil oldu. Ah, bir tane daha tralala geliyor. Oğlum bunu da alırım arkadaşlar. Belki bunda bir şey yaparız. Mystic Lucky Block geldi. Bunu alıyorum. Allah, ne oluyor? Şansımız arttı ya arkadaşlar. Bir tane daha balerina cappuccino geldi. Buna gerek yok. Yılbaşı karakterini alıyorum. Yılbaşı karakteriyle base'imdeki bir karakteri birleştiririm. Oo, çok güzel karakterlerim oluyor. Mystic Lucky Block açacağım arkadaşlar. Mystic'le belki güzel bir şey birleştiririz. Hadi hadi hadi. Sosis! Ana, sosis de güzel bir şeyler olabilir arkadaşlar. Ama önce Brain God ile Secret'ı birleştireceğim. Yılbaşı karakterleri arkadaşlar. Bununla muhtemelen bunu birleştirince yeni bir güzel karakterimiz olacak. Hadi bakalım birleş. Oldu mu?
Vay! Arkadaşlar oldu. La Vacca Prese Presente. İtalyan karakterine dönüştü. Zaten İtalyan karakteriydi arkadaşlar. Yılbaşı hediye kutusuna girdi resmen ineğimiz. İnek konuş bakalım. <laughs> Arkadaşlar 300k para veriyordu. Şu an iki katına çıkmış, 600k. Ama bize dandik yani, işe yaramaz. Bakın en iyi karakterlerim burada. Hatta şu da dandik. Extinct Mateo. Bunları ben bir daha kombinlemeyi deneyebilirim aslında. Sosis mi bu? Bananita, Bandito. Bu sosisle tralala'yı mı birleştirsem? Sosisle filmi birleştirsem? Aklımda deli sorular var. Ben buldum arkadaşlar. İlk defa üçlü bir birleşim yapacağım. Bu sosisi alacağım. İlk önce şununla kombinleyeceğim. Diamond Trololo arkadaşlar. Ve Coca Fanta Elefanto şöyle ortasına koyuyorum. Şöyle ayarlayalım arkadaşlar. Birleş. Oldu mu? Oldu mu? Ve sonunda oldu. 22.5 milyon Los Kombinaciones mı? Ana arkadaşlar file bakın, küçülmüş, küçücük olmuş. Sosisimiz nerede la? Sosisi yediniz mi? Sosisi yemişler. Tralala da küçücük olmuş, bebek olmuş. Ama arkadaşlar parası baya güzel. Bunu o zaman bu bebelerin yanına alıyoruz. Bir sürü bebemiz oldu ya. Şu Mateo'nun yerini değiştireceğim arkadaşlar. Mateo'yu buraya koyuyorum. Mateo ile şu yılbaşı bizim karakterimizi, onları da bir yeni bir kombin yapalım mı arkadaşlar? Bence bir deneyelim. Şunların ikisinden yeni bir kombin yapalım. Boom. Ne oldu? Ne oldu? List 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 sahur mu? Arkadaşlar güzel bir karakter oldu. 2 milyon para veriyor. Ama bence çok da yeterli değil. Şöyle şunları toplayalım. 142 milyon param var arkadaşlar. Asıl bize parayı verenler buradakiler. 24 milyon, 17 milyon, 22 milyon, 23 milyon ve 14 milyon. Çok güzeller. Ve buraya bakın 2 milyon çok az. Daha yanlarına mükemmel karakterler getirmeliyiz arkadaşlar. Daha da güçlü olmalı. Daha da güçlü olmalı. Ben bu şekilde ilerlemekten çok sıkıldım ve hızlanmalıyım. O yüzden Sammy! Sammy! Arkadaşlar Steal a Brainrot'un kurucusunu çağırıyorum. Aa, anında geldi. Sammy sen beni mi izliyordun? Nasıl bu kadar hızlı gelebildin? Tamam yöneticisin anladık da bu kadar hızlı gelmen hayra alamet değil. Oo selam, çağrılmışız. Ben hızım. Aynen aynen sen hızsın gerçekten. Neyse Semih'ciğim çok önemli bir videodayız şu an. Bak beyzime, bak beyzime. Mükemmel karakterler yapabiliyorum. Kombin yapıyorum. Ama bu 20 milyonluk karakterler bana yeterli gelmiyor. Yine zengin mi olacaksın? <laughs> Evet zengin olacağım ama bu sefer trilyon değil. 5 trilyon, 10 trilyon hiç değil. Tam 500 trilyon para yapmam lazım. Ve bu baya bir zor. Senin gözün hep yükseklerde. Ne yapayım ya? Arkadaşlar gelişmek istiyorum. Güçlenmek istiyorum. Kim bunu istemez ki? Yani herkes ister. Paraları toplayalım, paraları toplayalım. 160 milyon, 162 milyon param var Semih. Bana yardım et lütfen. Sen benim kankamsın. Kanka kankaya yardım eder yani. İyi hadi yardım edeyim. Oley oley. Tamam o zaman ne yapacağız? Base'imde iki tane brainrot spamlayacağım. Al diyor. Oy!
Oo Semi Semi spamla Semi spamla. Ne spamlayacaksın bakalım? Ne spamlayacaksın? Ya Semi yapa yapa bunu mu yaptın? Bu bende zaten vardı. <laughs> Ya bu şuna bakın arkadaşlar. Dandik Strawberry Flamingelli yapmış. Sen bir sakin ol diyor. Ya niye sakin olayım Semi? Niye sakin olayım? Beni sinirlendirdi yine. Aa! <laughs> Semih'i döndürüyorum arkadaşlar bak. <laughs> Semih benim tokatımın gücünü biliyor musun sen? Bak. Bak. Vallahi hediye ettim ve pişman olacaksın diyor. Niye pişman olayım? Dandik. Bu ben bu brainrotlardan daha iyi şeyler istiyorum. Ben zaten Cocofanto'yu birleştirdim. Bana dandik bir şeyler olmuştu arkadaşlar. Unuttum yani ne olduğunu. Bunlardan ne olabilir ki? Şekil mi? İzle gör. Tamam izliyorum. Arkadaşlar bakalım Semih ne yapabilecek? Bence hiçbir şey olmayacak. Evet aynen aynen kombinle kombinle. Ne olabilir ki bundan? Hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. İzleyelim bakalım ne olacak? Hı? Ne? Nasıl? Hı, Semih? OG Strawberry Elephant mı yaptın? Gözlerim gözlerim gözlerimde sıkıntım var yoksa? Göremiyorum. Hı, hı? Görüyorum evet görüyorum. Semih bunu nasıl yaptın? 10 saattir yapamadığım parayı tek birleştirmede yaptım. Vallahi Semih sen bir hile yaptın ama anlamadım. Arkadaşlar ben de Cocofanto'yu geliştirdim. Hatta 3 tane brainrot'u geliştirdim. Ben bunu yapamamıştım. Birleştirme yapmayı bileceksin. Allah Allah ben de biliyorum ben de biliyorum. Neyse arkadaşlar alalım şunu da. Çok sağ ol Semih, iyi ki varsın. Her like Semih'e bir öpücük o zaman arkadaşlar. Semih görüyor mu? Herkes like atıyor, yorum atıyor ve sana öpücük olarak gelsin. Evet arkadaşlar OG Strawberry Elephant'ım oldu. Saniyede 500 milyon para veriyor. Ve ben bunu kralların yanına koyacağım. Krallar krallar. Şöyle ama bunlar da hep birbirine yakın ya. Bu burada kalsın, tamam bu burada kalsın. Sadece bizim şu karakteri bir şekilde halletmemiz lazım. List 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 sahur. Semih bir önerim var mı? List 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 sahurla neyi birleştirirsem çok iyi karakter olabilir. Vallahi Semih ortalıkta gözükmüyor arkadaşlar. Beyzi burada ama kendisini göremedim. O yüzden şu karakteri alacağım. Şuna bakın arkadaşlar. Avocadini Antilopatini. Geyiğe benziyor birazcık. Boynuzları falan da var. Ve ne oluyor? Ne oluyor? Bu parlama ne? <gasps> Semih! Tamam arkadaşlar kendisi yok ama bana hediye yolladı. Festive Lucky Block. Bunun içinden neler neler çıkar, neler neler. Tahmin edin bakalım arkadaşlar. Acaba mükemmel bir karakter, Secret, çok iyi böyle 100 milyon veren karakter çıkar mı? Ama çok zor ihtimal arkadaşlar. Ben en iyisi şöyle bir şey yapayım. Tamam tamam aklıma bir şey geldi. Ben bu Secret Lucky Block elime alamıyorum. Dur yanlış yaptım, dur. Yanlış yaptım. Avocadini Antilopatini. Bu karakteri elime alacağım ve üçlü birleştirme yapacağım. Yılbaşı, hediye, şans bloğu ve list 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 sahur. Ortalarında da geyik. Birleşin birleşin kombin mükemmel olsun. Ah ne oldu buna, ne oldu göremiyorum. Vay arkadaşlar şuraya bakın. Rinito Sleikido. <laughs> Evet okuyamıyorum arkadaşlar. Bu ne biliyor musunuz? Rengeyi rengeyi. Boynuzlara bakın. Bu geyiğimiz yılbaşına özel şekil almış ve hediyeler arkada.
Demek ki şans blokları çoğalmış arkadaşlar. Bir sürü olmuş. Ve This This Sahur da bu hediye kutularının içerisinde olabilir. Verdiği paraya bakın arkadaşlar. Saniyede 140 milyon veriyor. Strawberry Elephant'tan sonra en iyi karakterim oldu. Ve arkadaşlar bu paralarla bakalım kaç milyon paramız olacak. Pardon, milyon arkadaşlar. Toplayalım bir toplayalım. 245 oldu. Burayı topladık mı? 474 milyon. Trilyona geliyorum. Az kaldı. Hatta bu paraları şöyle bunları böyle birleştirsek arkadaşlar. Böyle bir 15 dakika yapsam ben trilyon yaparım. Vallahi yaparım yani. Arkadaşlar şimdi ben yeni taktikler deneyeceğim. Mutasyonlu böyle güzel bir karakterle base'imdeki bir karakteri birleştireceğim. Ve bu kombin sayesinde çok güçlü bir brainrot yapabiliriz. Aha, aha, bu ne böyle, bu ne böyle? Nubini Pizzanini Rainbow mu? Gel bakalım, gel bakalım. Oğlum bu nasıl geldi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane efekt var üstünde arkadaşlar. Allah! Bununla ben bir karakteri kombinlersem ne olabilir? Kombin, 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 kombin. Arkadaşlar normalde Strawberry Elephant'la bunu birleştirirdim de korkuyorum. Ya birleştirdiğim karakter Nobini Pizzanini'ye dönüşürse, yani mutasyon orada ağır basarsa. O yüzden şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Reinito Slignito, işte bununla Nobini Pizzanini kombinleyeceğim. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, bana şans dileyin. Kombin makinesi çalış. Ne oluyor, ne oluyor? Arkadaşlar şuraya bakın, gerçekten oldu. Keşke Strawberry Elephant'la birleştirseydim ya. Acaba kaç para veriyor bu? Göremiyorum ki parasını. Arkadaşlar o kadar çok efekt var ki. Şapka var, parasını göremiyorum. Ama şöyle anlayabilirim bence. Bunu aldım. Saniyede 8 milyon mu oldu? 8 milyon mu oldu? Gerçekten 8 milyon oldu. Strawberry Elephant 500 milyon veriyor ya. Bunu alalım, bu kaç veriyor? Hop, bu da 800 milyon. Yani arkadaşlar %50 daha fazla desek, matematiğimi çalıştırıyorum şu an. Bu var ya, bu 4 milyon falan veriyor arkadaşlar. Aynen 4 milyon 5 milyon falan para veriyor. Çok iyi. Başka gelen karakterler neler? Oha, Bringot ve yine Saturno geliyor. Ya Saturno yaptık arkadaşlar. Ama bu karpuzu alabiliriz. Deve mi karpuz mu? Cilafa Seresta ile yeni bir karakteri birleştirebiliriz. Gelene bak gelene. Arkadaşlar yine Elfo geldi. Yılbaşı karakteri. Dur oğlum dur. Dur yavaş yavaş yavaş. Aha bunu aldım. Ne? Tung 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 sahur mu? Arkadaşlar bunu da alıyorum. Üçlü birleştirme yapacağım bu sefer. Allah! Kesin çok güzel bir şey olacak. Çünkü arkadaşlar hem yılbaşı hem tung tung sahur oyundan silinmişti, geri geldi. Ve bu Brainrot karakteri birleştiriyorum. Secret Brainrot Rare ama yılbaşı. Müthiş olacak, müthiş. İzleyin şimdi. Şunu alalım elimize. Allah, balık efekti de başladı. Şöyle yapıyorum. Hop hop hop. Kombin. Geldi mi? Geldi. Kral geldi. Onu Arkadaşlar yılbaşı tuk tuk sahur kombin karakteri oldu. Hediye kutusu falan da var üstünde. <laughs> Top gibi kafasında sektiriyor. Bu karakterin adı La Jolly Grande. Secret 30 milyon para veriyor arkadaşlar. Ve şöyle toplayalım paraları. 3.9 T paramız oldu. Arkadaşlar bizim 500 T yapmamız lazım yalnız. Biraz fazla mı olmuş ya? Baya fazla olmuş. Ama şimdi merak etmeyin arkadaşlar. Buradan oltamla mükemmel iki karakter yapacağım. Ve bu karakterler bize çok iyi paralar verecek. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aha! Bir tane balığımız geldi. Çek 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 çek. Oh. Arkadaşlar birazcık ağır bir balık sanki. Biraz ağır. Aha! Bu Orkalito Orkala güzel. Bakalım yanına bunu nasıl bir balık getirebiliriz? Ne oluyor lan? Havada bir balık. Olta! İki olta oldu. Arkadaşlar vallahi bir olta daha çıktı. Ne oluyor abi? Bu olta kimin? Sami! Sami! Oğlum oyuna hayaletler girmiş. Oo arkadaşlar mükemmel karakter. Cappuccino Mobi 160 milyon para veriyor şu anki haliyle bile. O zaman ben Orkalita ile bunu birleştirirsem neler olur? Vallahi bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Hop kombin. Allah Allah, ne oldu buna? Ne oldu buna? <gasps> Renge bakın, renge bakın. <laughs> Arkadaşlar kendiye dönüşmüş, pespembe olmuş. Ve üstünde bir sürü efekt var. Oo, parasını göremiyorum ya. Parası 5.9 milyon saniyede veriyor. Çok iyi oldu arkadaşlar, çok iyi. Paramızı toplayalım. Tak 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 tak. 5.6 T oldu. Tak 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 tak. 7T. Tamam, ben buradan arkadaşlar 10T yapıp geliyorum hemen. 9.5 T oldu arkadaşlar. 10 T. Evet, az kaldı. 10 T'mizi yaptık. Ve şöyle bu karakterlerden başka böyle milyonluk karakter yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Buraya ne alsam ne alsam. Arkadaşlar La Jolly Grande'yi kombinlememiz lazım. 30 milyon veriyor. Yanındaki karakterler ise milyon değil milyon veriyor. Şöyle paraları da toplayalım. Bunun yanına güzel bir şey istiyorum. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Gelen güzel karakterlerden birini kombinlemeli izleyecektim. Bu ne? Gelene bakın, gelene bakın. Gel lan buraya, gel buraya. Aha yakaladım, yakaladım. Şimdi arkadaşlar bu çok güzel bir karakter. Gördüğünüz gibi 26 milyon veriyor. Bu da 30 milyon. İki tane secret muhteşem bir karakteri birleştirirsek acaba bu kombinden ne çıkar? Oğlum şunun elindekine bakın. Tam bir cellat gibi ya. Mitetera, bisikletera. Kanka gir şunun içine, gir gir gir. Kombin. Arkadaşlar ekrandaki fotoğraflara bakın. Samet Parlak oyuncakları sahiplerini bulmaya başladı bile. Hemen şimdi sipariş verenlerin hediyesi yılbaşına yetişiyor. Stoklar bitmeden sametparlak.com.tr'ye gir. Hemen siparişini ver. Mutluluk seninle olsun. Anne anne. Arkadaşlar arkadaşlar ne oldu karakterimi gördünüz mü? İskeleti çıkmış. Resmen iskeleti çıkmış. Oğlum cellat, mitetera, bisikletera. Kombin ne dedim oğlum? Sen niye karakterin canını alıyorsun? Allah Allah. Arkadaşlar şuraya bakın. Bildiğin iskeleti çıktı karakterin. Ha? Ha? Karakterin verdiği paraya bakın. 3 kat trilyon para veriyor saniyede. Ve biriken para 196 kat trilyon.
Arkadaşlar ne 500 TL'si, kat trilyon para yapıyorum. Evet, 225 kat trilyon param oldu. Mükemmel. Sonunda be, sonunda. Bir an korkmuştum arkadaşlar 500 T yapamayacağım diye. Ama daha fazlasını yaptım. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda solda yeni video var. Ben de oraya geçiyorum. Sizi de bekliyorum. Görüşürüz orada. Bay bay.